Hasan Bey merhabalar.
Merhaba.
Hoş bulduk. Ne kadar güzel bir yere geldik, ne kadar keyifli bir yere geldik.
Çok teşekkür
Taşev'in dokusu ayrı bir keyif ve ayrı bir huzur veriyor. Öncelikle tebrik ediyorum sizi e, Taşev'den dolayı.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Gayrimenkul Hizmet Ortaklığı kurucususunuz.
Hı hı. Evet.
E, Türk tipi model e, diyorsunuz.
Hı hı.
E,
Daha çok Anadolu'ya uyumlu dersek daha doğru olur aslında.
heh, tamam. E, biz sizi tanımak isteriz.
Hı hı.
Daha yakından tanımak isteriz.
Tabii. Eee, aslında şöyle söylemek gerekiyor. Eee, bizim esas şirketimizin ismi Adalılar Gayrimenkul. Yani emlak sektörüne ilk başlamamız ve, eee, ilk ismimiz Adalılar Gayrimenkul olarak halen de devam ediyor zaten şu anda.
Hı hı.
Adalılar Gayrimenkul her ne kadar G H O'dan çok eski bir firma olmasına rağmen G H O'nun alt bayisi olarak görünüyor. Şu anda işte Ankara, İzmir, İstanbul üç şehir dahil, e, Denizli, ilçesi Sarayköy, e, Akbük ve, e, Didim'de hizmet vermeye devam ediyoruz G H O'nun çatısı altında. Ee, biz, e, çok uzun yıllardır, e, emlak ve gayrimenkul sektörünün içinde olan bir aileyiz. Aslen Denizliliyim. Ailemizin aslında ticarete çıkış noktası, e, Denizli Sarayköy Ovası'ndan dolayı pamuk ve, e, çiftçilik üzerine.
Hı hı.
Daha sonrasında, e, dede hani çiftçilikten kazandığı parayla gayrimenkul sektörüne yatırım yapmaya başlamış.
Dedemiz akıllıymış.
E, evet, evet, aynen.
<laughs> Zamanında.
Aynen. İlk önce işte Denizli'nin merkezinde bazı ticari gayrimenkuller, e, sanayi iş yerleri alarak başlamış. Sonra işte kendine ve çocuklarına, e, işte daireler yapmaya başlamış. Sonra işte Didim tarafına gelmiş. Denizli Öğretmenler Sitesi'nde bir yazlık almış. Çevresindeki sitelerden yatırım yapmaya başlamış. İşte Çeşme'den, Didim'den, e, pardon, e, Kuşadası'ndan yapmış. Yani bu şekilde de yavaştan, e, çiftçilikten kazandığı parayla gayrimenkule yatırım yaparak daha fazla para kazanmayı hedeflemiş.
Buradan şunu mu çıkaralım?
Hı hı.
Hani gayrimenkule yatırım her zaman kazandırıyor. Yani dedemizin zamanında yaptığı e, yatırımlarla e, güçlü bir marka yaratabildiniz.
E tabii canım yani evet evet. Yani insanoğlunun tabii temel ihtiyacı olduğu için o şekilde, e, biliyorsunuz ülkemizde, e, daha çok sonradan tercih edilen bir sektör. E, emlakçılık ve gayrimenkul. İnsanlar birkaç sektörü denedikten sonra girebiliyorlar veya biraz önce söylediğimiz gibi kendi sektörlerinde iyi para kazanıyorlarsa gayrimenkule yatırıp daha fazla para kazanmaya çalışıyorlar. Veya işte mevcut hükümetin işte iki bin iki iki bin üç yılındaki, e, sistematik olarak özellikle vergiden, e, kazandırma tarafıyla birlikte, vergiden düşme daha doğrusu, e, inşaat sektörüne giren, e, birçok, e, esnaf var, e, şirket var ya da ama biz, e, dediğim gibi çok eski, yani yaklaşık seksen yıldır gayrimenkulün içindeyiz. E, Didim tarafına da, e, seksen altı yılından itibaren, e, geldik ve ticaret yapmaya başladık. Dediğim gibi yine, e, dedenin Denizli Öğretmenler Sitesi'nde bir, Yazlığı olduğu için babam da hani emlak sektöründe devam etmek için e, bu bölgeyi seçmiş. E, bin dokuz yüz seksen altı yılından beri de burada esnaflık yapıyoruz. E, doksan iki veya doksan üç yıllarında da Taşev tarafına geçtik. Yine babamın Alman ortağının e, yönlendirmesiyle biliyorsunuz Söke'ye bağlı Doğanbey, Tuzburgazı, Karina bölgesi var. İlk orada e, restorasyon çalışmalarıyla başladık. Daha sonrasında köy sınırları içerisinde köy imarlı yerlerde yeni binalar yapmakla başladık. Daha sonrasında da işte Didim'den işte Kuşadası bölgesi, Bodrum bölgesi, Denizli, daha sonrasında yavaş yavaş İç Anadolu ve diğer bölgelere yapmaya başladık. Taşev tarafında hazır yerler yapıp satmıyoruz, projelendiriyoruz, İnsanların isteğine göre yapıyoruz. Biz iki bin dokuzla iki bin on üç yılları arasında farklı bir markanın alt bayiliğini yaptık Adalılar Gayrimenkul olarak. Bu dönemde de aslında kurumsal tarafı ve profesyonel tarafı gördükten sonra biraz daha gözümüz açıldı tabiri caizse. iki bin on üç yılında o şirketten ayrıldıktan sonra tabii ayrılma nedenimiz de ne yazık ki gayrimenkul sektöründe biliyorsunuz Amerikan firmalarının bir ağırlığı var. O ağırlık ama Anadolu'ya pek yansımıyor. Yani üç büyük şehirde iyi gidiyor ama Anadolu'ya yansımıyor. Bunda en büyük örneği zaten o şirketlerin bayiliğini yapan kişilerin sürekli el değiştirmesi diyelim buna ve tabela değiştirmesi. E, o yüzden biz de dedik ki hani Anadolu'ya uyumlu nasıl bir sistem yapabiliriz? Zaten emlak sektörünün içinden geldiğimiz için oradaki biraz önce dediğim gibi profesyonellik ve kurumsallık hoşumuza gitti. E, o yüzden dedik ki biz ne yapabiliriz? İşte iki bin on üçün sonunda Gayrimenkul Hizmet Ortaklığı doğdu. Biz bunun ilk e, temellerini atmaya başladık ama yaklaşık bir üç yıl e, sistematik bir şekilde işte şirketin altyapısı, ticari tarafı nasıl yürür, hukuksal tarafı nasıl yürür? Çünkü sıfırdan bir e, yeni bir sistem kurmayı hedeflediğimiz için e, o şekilde bir planlama yaptık. E, buradaki bizi aslında diğer e, gayrimenkul ve emlak franchise'larına ayıran en büyük özellik e, bugün Türkiye'deki e, bütün e, yabancı veya yerli firmalar emlak franchise ama biz kendimize gayrimenkul franchise olarak nitelendiriyoruz. Zaten ismimizden de anlayacağınız gibi Gayrimenkul Hizmet Ortaklığı. Kısaca G H O diyoruz. E, burada e, biz şunu hedefliyoruz. Emlak sektöründe biliyorsunuz bir üretim yok. Başkasının malını başkasına satarak aracılık hizmetinden bir para kazanıyoruz.
Hı hı.
E, üretim olmadığı için de franchise tarafında kurumsal hizmetlerin hepsini satıyor e, emlak firmaları. Ama diğer franchise sektörlerinde böyle değil. Sonuçta bir üretim var. Sizinle de konuştuğumuz gibi bugün işte bir araç üretimi yapıyorsa bir firma hem kendi ülkesinde hem tüm dünyaya yayılmak için bayilik zincirini kullanıyor. Bayilik zincirini kullanırken de kendinden daha fazla mal satmak istiyor ürettiği için.
Hı hı.
Bu malları daha da fazla satmak için kurumsal hizmetleri ücretsiz veriyor. Ama bizim emlak sektöründe bir mal üretimi olmadığı için franchise veren firmalar dediğim gibi yerli de olsa yabancı da olsa kurumsal hizmetleri satmak zorunda. Çünkü başka satabileceği bir şey yok.
Evet.
Bu yüzden de hani franchise sektöründeki diğer e, sektörlere göre daha zor bir büyüme yaşıyor. Biz de hani bunun önüne geçebilmek için dediğim gibi gayrimenkul üzerine bir e, yürüyüş planladık. E, o yüzden de gayrimenkul franchises, o yüzden de G H O'nun altında bulunan, e, sektörlerden biri de inşaat. Ama biz inşaatta da taş ev ürettiğimiz için taş evler ana projemiz. Ve biz ofislerimizin bulunduğu bölgelerde ürettiğimiz taş evlerle de, e, aynı diğer franchise'lar gibi ofislerimizin yönlendirmesiyle yaptığımız taş evlerden ofislerimize kendi elde ettiğimiz kardan bir pay veriyoruz ve bu şekilde de diğer franchise sektörlerindeki gibi gayrimenkule de böyle bir farklı bir franchise üretmiş olduk. Franchise sektörü üretmiş olduk aslında. Ee, bunun yanında da, e, bizim en büyük hedefimiz şuydu. Biz zaten kendimiz emlak sektörünün içinden geldiğimiz için bugün Türkiye'nin neresinde olursa olsun, e, G H O'ya bayilik için başvuru yapmış bir ofise kendi ofislerimizi kurar gibi gidiyoruz. E, ne eksik varsa hepsini biz yapmaya çalışıyoruz. Bununla da ilgili çok iyi bir genel müdürlük ekibimiz var. Şu anda on iki kişilik bir ekibimiz var. Hep, e, bütün departmanlar ayrı ve bugün bize, e, herhangi bir Türkiye'nin bir yerinden bir ofis başvurusu geldiği zaman o bölgeyle ilgili arkadaşlar harekete geçiyor. İlk önce bir fizibilite yapıyor. Bu fizibiliteye göre de orada G H O sistemi nasıl oturur, nasıl yürür, kendimize ofis açar gibi davrandığımız için de, e, tabii ki hem franchise isim hakkı bedeli hem aylık ciro bazında hem de kazandırdığımız para kısmında çok daha farklı olduğumuz için özellikle son üç yıldır çok fazla talep görüyoruz. E, şu anda da, e, her ne kadar dediğim gibi Taş Ev Türkiye G H O'nun alt markası olsa bile bu gördüğünüz ofis ilk Taş Ev Türkiye modelimiz. Bizim bütün G H O ofislerimiz aynı modeldedir, aynı konsepttedir. Ama bundan sonraki dönemde de özellikle taş ev tercih edilen işte gerek Ege kıyıları, gerek Akdeniz veya İç Anadolu'daki bazı bölgeler. E, bundan sonra ofislerimiz açıldığı zaman ister G H O konseptini tercih edebilecek, isterlerse de Taş Ev Türkiye modelini tercih edebilecek. Bu şekilde de hem emlak tarafı hem inşaat tarafı hep birlikte yürümüş olacak.
Aslında şöyle çok başarılı bir süreç ürettiğinizi, yönettiğinizi ve, e, çok kontrollü ilerlediğinizi görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Profesyonel bir danışmanlık hizmeti aldınız mı yoksa bütün bunları siz kendiniz mi oluşturdunuz?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Tabii ki emlak sektöründe belli bir tecrübemiz olduğu için bazı, e, tarafları, e, kendim planladım. Ama şunu söyleyeyim, G H O'yu kurmaya karar verdiğimiz andan itibaren bir danışmanlık şirketiyle çalışmaya başladık. Sonrasında bu şu anda yedinci yılımız, yedi yılda birçok firmayla çalıştık. Halihazırda halen çalışıyoruz. Halen bunlarla ilgili hem, e, destek tarafında hem de eğitim tarafında devam ediyoruz. Hem ben hem genel müdürlük ekibi. E, şunu da söyleyebilirim. Mesela Gayrimenkul Hizmet Ortaklığı, e, bu ismi ben yaratmadım. Çok net söyleyeyim. Hani bunu ben yarattım <laughs> diyebilirdim ama bunu da o zaman çalıştığımız danışmanlık ekibi biz, e, ne, ne yapabiliriz, hedeflerimiz ne, ne düşünüyoruz diye planlama yaptığımızda yani bu isim neredeyse bir yılda ortaya çıktı.
Hı hı.
Yani böyle hemen pat diye de ortaya çıkmadı.
Tabii tabii.
E, bunu da o zamanki çalıştığımız danışmanlık ekibi ortaya çıkarmıştı. E, sonrasında logo ortaya çıktı. Şu anki logomuz, e, dördüncü yılın sonunda her, e, franchise sektöründe olduğu gibi beş yıldır biliyorsunuz ortalama. E, ikinci logomuz bu şu an. Bu e, logomuz. E, bu şekilde devam ediyor ve hali hazırda da biraz önce dediğim gibi danışmanlık almaya da devam ediyoruz. Edeceğiz de. Eğitimler de devam ediyor bu arada.
A- Aynı zamanda alıyorsunuz ama aynı zamanda eğitimler de veriyorsunuz.
Aynen.
E, kendi e, sektörünüzde. Çünkü sektörünüzdeki en büyük sıkıntılardan biri kalifiye personel E, ve sanıyorum siz daha iyi bilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, çok yetkisiz satıcıların ve yetkisiz e, e, ofislerin, bayilerin olması.
Evet. Hı hı.
E, bu konuda ne söylersiniz? Yani hani eğitim tarafı işin en zor tarafı mı?
Hı hı.
Karşılık alıyor musunuz?
Aslında şöyle bir şey var. Eğitim tabii ki çok önemli ama kurumsal tarafın en temelinden başlamak gerekiyor bazı şeyler için. Ama ülkemizde hala gayrimenkul sektöründe bununla ilgili yasalar bir bir iki bin yirmi birden itibaren başlasa bile uygulanmıyor. Uygulanmadığı gibi devlet tarafından da kontrol altına alınmıyor. Ee, tabii bu çok ilginç. Yani resmi gazetede yayınlanmış, iki bin yirmi bire kadar tellallık olarak geçen ve anayasada da tellallık olarak görünen emlak, e, iki bin yirmi birden itibaren ilk anayasaya girmiş emlak kelimesi olarak ama hali hazırda hala bir kontrol yok. Bununla ilgili gelip işte, e, çok ayrıntılı, e, takip yok devlet tarafından. E, mesela şunu söyledik, yani aslında Amerikan firmalarının hepsi çok başarılı. Yani bütün dünyaya yayılmış, e, emlak sektöründe de çok iyiler.
Hı hı. Çok özür dilerim, sözünüzü kesiyorum ama orada böyle bir e, sistem var ki devlet tarafından da desteklenen, finansmanının e, kontrol edildiği, belki bu mu yönlendirdi acaba?
Hı hı. Evet, onu söyleyecektim. Tabii tabii. Ya aynen öyle. Şimdi aslında şöyle bir örnek verebiliriz. Emlak e, franchise ile sigorta şirketlerinin franchise'ine örnek verebiliriz. Sonuçta sigorta da bir hizmet. Ortada bir şey yok, görünen bir şey yok.
Hı hı.
Bizde de ofiste görünen bir şey yok. Dışarıda bizim malımız. E, ama sigortacılıkta belli bir e, yasa olduğu için franchise sektörü devam edebiliyor aynı şekilde. Ama işte en büyük sıkıntı bu. Yani eğer ki Türkiye'de de ilk baştan beri gayrimenkul ve emlakla ilgili yasalar dört dörtlük olsaydı Amerikan firmaları buraya girdiğinden itibaren ve kendi sistemlerini kopyalayarak devam ettikleri, e, durumda çok başarılı olurlardı. Ama esas buradaki bütün dünyada başarılı olan Amerikan firmalarının başarılı olmamasının en büyük nedeni bizde bir anayasa olmaması. E, bundan dolayı da çok büyük açıklar var. E, inşallah bunlar toparlanır. E, biz de bu açığı kapatmak için işte G H O'yu kurduk ve, e, böyle olacağını düşündük.
Hı hı.
Ama bizim için de, e, buradaki en büyük beklenti bu yasanın birebir uygulan, uygulanabilmesi. Ama ne yazık ki her ne kadar uygulansa bile biliyorsunuz üniversite mezunuyla başlayan yasa ilkokula kadar geri döndü. E, her sektörde olduğu gibi buralarda da açıklar var.
Şöyle aslında inşaat sektörü atar damarlardan biri ülkenin, yani çok da destek görüyor.
Hı hı.
Ee, ama bu yapılaşmada bir kalitesizliği de getirdi.
Evet.
Ee, aynı zamanda birbirine benzer modeller, yani taş ev gibi, farklı alternatifler gibi, tiny house'lar gibi sizin üretimlerinizde olan ya da sizin portföyünüzde olan çok renkli ürünler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, bu tek tip yapılaşma hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani alternatif olarak sunduğunuzda e, daha mı pahalı geliyor Daha mı çok ilgi görüyorsunuz?
Evet.
Merak ediyorum, nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Ya tabii şimdi şöyle bir şey var. Farklı işleri yapmak güzel. Farkındalık yaratıyorsunuz. Herkesten de talep görüyorsunuz. Ama bu talep görürken de tabii ki insanlar, örnek veriyorum, betonlaşmayı hep gördükleri için, betonu hep gördükleri için hep kafalarında soru işaretleri var. Bugün betonarme bir evi alırken, e, işte kırk yaşındaysa kırk yıldır o evde oturuyor, bunu biliyor ve ona göre, e, yol çiziyor kendine ve hep bir soru işareti oluyor. İşte taş evde de olsa, ahşap da olsa biz yıllarca ahşap Amerikan firmalarıyla da çalıştık. Didim'de de yaptık bunlarla ilgili birkaç, e, kompleks yaptık ama, e, özellikle vatandaşlarımız şuna bakmıyor, yani Türkiye'de, e, sıvı altına bakmıyoruz. Yani en büyük sıkıntımız bu.
Evet.
Deprem zamanında da bunu gördük. Herkes dışarıya bakıyor, şaşaya bakıyor. Sıva üstündeki her şey çok hoşuna gidiyor ama sıvı altında ne var, işte temeli nedir ona bakmıyor. E, bugün taş evlere girecek olursak taş evlerin en büyük avantajı, e, depreme dayanıklı olması. Sonuçta deprem, e, üzerine kurulu bir ülkede yaşıyoruz. Her yer deprem, e, faylarıyla donatılmış. E, burada en çok ona bakmamız lazım. Bilimsel olarak dokuz derecelik depreme kadar dayanıklıdır taş evler. E, diğer taraftan tasarruf tarafı var. Yazın işte serin, kışın sıcaktır. Çünkü kendinden izolasyonludur. Her bir duvar elli altmış santim kalınlığında olduğu için tabii ki ekstradan yapı denetiminden dolayı da temelden itibaren çatıya kadar, e, izolasyonla ilgili ekstra işlemler yapılıyor. Çok daha sağlıklı ve biraz önce dediğim gibi tasarruf sağlıyor. Yani bugün içeride doğalgaz da kullansanız, e, işte kömür de yaksanız, şömine de kullansanız, klima da kullansanız tasarruf sağlıyor. Çünkü içerideki havayı hapsettiği için. E, tabii bunları anlatmak bayağı zor ama pandemi ve evet.
Çok özür diliyorum. Hapsetti ve aynı zamanda hava da aldırdığı için.
Tabii canım, kesinlikle o sirkülasyonu sağlıyor.
Çünkü ben, e, o, yani şöyle, bu yeni inşaatlarda o mevcut sıvının terlediğini, hava aldırmadığını, aslında sağlığı, insan sağlığı açısından çok da göründüğü kadar iyi olmayabildiğiyle ilgili bir yazı okumuştum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani o son yapılan ince sıvanın, tam siz daha iyi bilirsiniz, taş evlerde bunun olmaması sebebiyle daha sağlıklı oldu.
Ya Hı hı. Evet.
Doğru mudur?
Ya şimdi şöyle bir nokta, kesinlikle doğru. Bunlar zaten bilimsel araştırmalarla ortaya çıkan. Şimdi tabii ki herkes kendi ürettiğini beğenir, onu beğendirmeye çalışır. Ama, e, şöyle bir gerçek var. Taş evler insanların, e, binlerce yıldır kullandığı binalar aslında. E, betonarme hayatımıza girdikten sonra sonuçta kullanılan her şey kimyasal. Yani bugün, e, beton kimyasal diyoruz ama içeride kullanılan P V C'den tutun, alçıdan tutun, e, boyadan, yani hepsi ne yazık ki kimyasal ama taş evlerde aslında Rum mimarisinin devamıdır bizim yaptığımız taş evler.
Evet.
Burada da biz de hani onu uygulamaya çalışıyoruz. Taş, ahşap, özellikle çam ağacı ve mermerdir. Bugün bizim de banyo tuvaletlerde komple mermerdir mesela. E, ama müşterilerimizin isteğine göre bunlar değişebiliyor. E, onlar ne isterse onu kullanabiliyoruz.
Ben deprem bölgesinde bizzat bölgedeydim.
Hı.
Haber için bulunduğum süreçlerde lüks konsept işte, e, bütün özellikleriyle satılık diye, e, Dışarıda tabelası duran evlerin tamamı yıkılmıştı.
Evet. Evet.
Ve o insanlar güvenli diye köylerdeki, e, koruculuk hizmeti için yapılmış taş evler.
Hı hı. Evet.
Herkes oraya geçti ve ben orada anladım taş evin ne kadar kıymetli ve aslında ne kadar dayanıklı olduğunu bizzat gözümle gördüm.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü aynı yapı yan tarafta yapılmış olan yeni lojman yıkılmış ama köylünün koruduğu, e, ya da hayvan damı olarak kullandığı taş evler, taş binalar hiçbir şey olmamış.
Hı hı. Evet. Evet. Hala ayakta.
Ve bence deprem gibi hani sürekli risk altında olduğumuz ülkemizde taş evler çok kıymetli.
Hı hı.
Bir destek alıyor musunuz? Yani bu aslında, e, bir taraftan da insan sağlığına da hizmet.
Hı hı. Evet. Ya şimdi şöyle bir şey var. Aslında taş evde olsa, betonarme de olsa, ahşap, çelik de olsa yatay mimariye kaymamız gerekiyor. Bu bir gerçek artık.
Evet.
Ee, bununla ilgili de hani taş evlerle ilgili zaten size söylemiştim. Yani bizim buradaki en büyük kolaylığımız zaten biz Didim bölgesi ve çevresinde her yer taş ev. Yani birçok taş evden kurulan köyler var ve çok eski köyler ve bunlar hep Rum köyleri biliyorsunuz. Zaten bunların devamı olduğu için hani statiğinden tutun da temel haricinde e, her şey aynen devam ettiriyoruz. Ama şöyle bir durum var. E, tek katlı yaptıktan sonra betonarme kullanmıyoruz. Yani karkas kullanmıyoruz, kolon kullanmıyoruz. Ama iki katlı ve üst kat, en fazla da üç kata kadar yapıyoruz zaten. Bunlar da yapı denetim ve belediyeler e, izin vermiyor. Mecburen e, kolon sistemi, e, karkas daha doğrusu beton olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Ama komple duvarlar yine elli altmış santim kalınlığında e, taş olarak, yığma taş olarak devam ediyor.
Eee, yurt dışından nasıl talepler alıyorsunuz? Onların çok, eee, hoşuna giden bir yapı modelidir.
Evet.
Eee, daha alışkın oldukları, hani biz çok katlı dikey, eee, mimariye alıştığımız için belki bizim kullanımımızda, eee, alternatif ama onların normali.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya şimdi şöyle bir şey var. Biraz önce onu söylüyordum tam. Ee, aslında taş evlerin önemi ne yazık ki pandemi ve depremden sonra başladı.
Evet.
Keşke ikisi de olmasaydı ama insanlar araştırarak nerede daha korunaklı olur, işte pandemi döneminde e, yaylalara çıkmaya başladılar. İşte e, sahil kenarına kaymaya başladılar. Kendilerini daha çok korumak istediler. Taş evler o zaman tabii ki daha da çok ortaya çıktı önemi.
Evet.
E, bir de tabii depremden sonra ne yazık ki tekrar olmasaydı ama e, daha çok ilgilenmeye başladı insanlar ve biz şu an Türkiye'nin hemen hemen bütün bölgelerinden bununla ilgili talep alıyoruz. Tabii buradaki en büyük avantajımız da aslında ilk şirket diyebiliriz Taş Ev Türkiye markasının bununla ilgili. Birçok yapan firma var ama hiç kimse kurumsal e, tarafta yapmıyor bunu veya isimleştirmemiş.
Hı hı.
E, en büyük avantajımız da o. Ee, burada tabii e, işte üç yıl öncesine kadar biz hep yabancılara sattık. Yani gerek Didim'de gerek Kuşadası'nda veya diğer bölgelerde ilk müşterilerimiz Almanlardı. Sonradan İsviçreli, Belçikalı, Hollandalı, hatta Amerikalı müşterilerimiz oldu.
E, zaten İngilizler biliyorsunuz Didim'de çok fazla var.
Hı hı.
Biz Marina yolunda ilk yapmaya başlamıştık. O bölgelerde çok fazla yaptık.
Ve çok şıktı o ilk yaptığınız yapılar.
E, işte
Eee, gerçek anlamda dikkat çekmişti.
Aynen. Ya biraz önce de siz söylemiştiniz. Yani burada, e, her konseptin belli bir bölgesi olması gerekiyor. Biz Marina yolunda başladığımız zaman iki bin birdi yıl ve orada hiç yapılaşma yoktu. İlk bizim yaptığımız taş evler vardı ve iki kattı, e, ruhsat izni. Biz o bölgede başladığımız zaman o bölgedeki, e, yine Didim'in yerlerinden ailelerin olan yerler vardı. Biz onlarla ilgili anlaşmalar yapmıştık. E, orada herhalde beş altı, e, taş ev yaptıktan sonra işte İngilizlere satış başladı. Sonra tabii çok büyük talep oldu. O taleplerden sonra ne yazık ki o dönemki belediye orada kat yüksekliğini fazlalaştırdı. Bizim iki katlı yaptığımız yerlerin bitişiğinde apartmanlar beş katlı olarak çıkmaya başladı. E, tabii ki bu aslında bence Didim'e yapılan en büyük zulümdü. E, o zulüm de zaten yıllarca devam etti. Yani bugün nasıl sahil kesimi korunamayıp da o tek katlı evler işte iş yerine çevrildiyse, iş yerleri için farklı bölgeler tercih edilmediyse de aynı durum Marina yolu için de geçerli. Sonradan bizim o taş ev projemiz o bölgede işte maksimum yedi sekiz evle kaldı. Ama, e, biraz önce dediğim gibi Söke'ye bağlı Tuzburgazı, Doğanbey bölgelerinde biz bunu çok rahat yapabiliyoruz. Zaten bölge komple taş ev ya da Güllübahçe bölgesinde komple yapabiliyorsunuz. Aslında bunun olması gerekiyordu ama ne yazık ki bunu tabii ki şehir içinde belediye eğer size bununla ilgili bir, e, yol açmıyorsa veya desteklemiyorsa olması imkanı yok.
Ve burada yerel yönetimlerin de yapılaşmayla ilgili, kentin mimarisiyle ilgili, eee, aldıkları kararlara uymaları.
Evet, kesinlikle.
Sö- bakacak olursak hepsi benzer kararlar alıyorlar ama işin uygulama tarafında zafiyetler, eee, gözlemliyoruz.
Evet. Yani
Eee, bu, eee, nihayetinde, eee, yine tüketiciye, yine, eee, o şehrin yaşayanlarına zarar olduğu için altını çize çize diyoruz ki yatay mimari ve, eee
Hı hı. Evet. Hı hı. Ya aslında bunu yapmak zor değil. Çevremizde bir sürü örnek var. Yani bugün Bodrum'un hani renk tarafında bakarsak var, Çeşme'de var, Alaçatı'da da var, Foça'da var. Hani bu taraflara bakarsak hepsinde var.
Hı hı.
Ve bu korunuyor. Belediyeler bunu uygulayabiliyor ama nedense aynı partinin belediyeleri olmasına rağmen Didim'de biz bunu hiçbir zaman başaramadık. Hala da başaramıyoruz. Artık bununla da ilgili de çok büyük alanda kalmadı zaten yapılabilecek.